Abi çocuk fotoğrafları gönderdim.
Güzel. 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 Sefa bu kızın ne yediğini, ne içtiğini, nerede oturduğunu, arabası nedir, hangi okulda okuyor, her şeyini öğrenmek istiyorum. Anladınız mı beni?
Tamam.
Tamam mı Osman?
Sıkıntı yok abi.
Bak sıkıntı yok mu Sefa? <laughs> Oğlum şaka mısınız lan siz? He? Şaka mısınız lan siz? Adam şirketin arka kapısından çıkıp gidiyor. Bir şehri arkasına bırakıyor ya herif. Uçağa biniyor, bambaşka bir ülkeye gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Arabada oturuyorsunuz. Pardon ya. Uyuyorsunuz. Hani haber verseydiniz en azından sizi rahatsız etmezdim. Oğlum bizim için önemli yani. Hani benim için önemli bu durumlar, anladınız mı beni? Yoksa böyle sabahın köründe sizi kaldırmazdım. Öyle adetlerim yoktur biliyorsun Sefa.
Kusura bakma abi, sana karşı mahcubuz.
Bakın oğlum. Bu olayı ciddiye alın, anladınız mı beni? Bu olayı ciddiye alın. Eğer beni Sakarya'ya rezil ederseniz ikinizin de beynini paramparça ederim sizin. Duydunuz mu? Şimdi gidiyorsunuz o şirkete, gizli kamera oluyorsunuz. Kim nereden giriyor? Ön kapıdan mı giriyor, arka kapıdan mı çıkıyor? Ne yapıyor, ne ediyor bilmek istiyorum. Bana kayıt getireceksiniz. Anladınız mı?
Tamam abi.
Sefa, bu Ethem iti Hasan'la beraber gitti. Muhtemelen kız burada. O kızı takip edeceksiniz. O kızı istiyorum. Ben bir komut verene kadar da hiçbir şey yapmayacaksınız. Sadece bilgi toplayacaksınız, anladınız mı beni? Tamam mı Sefa?
Tamam abi.
Osman, bir sorun mu var?
Yok abi.
Seni çok seviyorum. Ama birlikte olmamız imkansız. İmkansız diyebiliyorsan eğer sevmiyorsun demektir. Bahanelerin arkasına sığınma. İnsanların hayatına sorgusuz sualsiz girip darmadağın eden, sonra da hiçbir şey söylemeden gitmeye çalışanlardan nefret ediyorum. Böyle misin sen de? Gerçekten gitmek mi istiyorsun? Yürekli ol biraz. Hadi konuş. Söyle gitmek istediğini. İki çift sözü hak etmedi mi bu aşk? Yaşanılan bunca şeye hiç mi saygın yok?
Ah ben, niye yanılıyorum hep? Niye tam işte bu dediklerim sömürüyor aşkımı? Biraz daha mı katı olmalıyım? Biraz daha mı kapalı tutmalıyım kapılarımı? Bazen bu dünyadan olmadığımı düşünüyorum. Bu devrin adamı değilim. Oyun çeviremiyorum, hesap yapamıyorum. Bana ait olmayan kişiliklere bürünüp bir plan dahilinde hareket edemiyorum. İnsanız biliyorum. Hepimizin zaafları var. Hepimiz egolarımıza boyun eğebiliyoruz. İyi de hep mi beni bulacak bunlar? Hiçbir kaygıya yer vermeden, hiçbir hesabı düşünmeden açsaydın bana yüreğini, işte o zaman görürdün bir aşkın nasıl efsaneye dönüşebileceğini. Sen gözlerini kapıyorsun. Bir sen varsın, başka hiç kimseye bakmıyorsun. Her şey senin çevrende şekillenmeli. Her şey sana göre düzenlenmeli. Beceremiyorum, kusura bakma. Aşk tam teslimiyet ister. Kendini aşkın kollarına ya bırakırsın ya da bırakmazsın. Bir yanım dışarıda kalsın dediğin noktada aşkı boğarsın. Yok edersin o güzelim duyguyu. Bu yüzden hep cesurların işidir aşk. Kaçışları, yalanları, aptalca oyunları kabul etmez. Aşk, saf, duru insanları sever. Kafasında binbir tilki dönenler aşkı yaşayamaz. İsteseler de yaşayamaz.
Arınmalısın. En saf, en duru haline dönmelisin ki yaşayabilesin aşkı. Kısacası sevgilim, sana göre değil bu iş. Senin yolun açık olsun. Bırak aşk bana kalsın. Hadi kızlar.
Tamam sen git, biz geliyoruz.
İyi peki tamam.
Lan oğlum geçmiş yok.
Oğlum abi yine bakalım. Evet süper.
Oo oğlum her şey yerli yerinde.
Evet abi süper. Bıraktığımız gibi.
Of.
Abi çok üstüne gidiyorsun. Bu kadar küçük bir olayı bu kadar büyütmenin anlamı nedir? Ay üzgün görüyorum bir de seni.
Ya abim. Bak yaptıklarını görmüyor musun ya? Bak sürekli salak salak hareket yapıp duruyor. Anladın mı? Bir değil iki değil bu. Yeter de.
Abi üzülüyorsun sen de. Kalp kırmanın ne anlamı var?
Abi beni sal abim ya. Boş ver yani. Vallahi tartışacak bir şey yok konuyla alakalı. Bitmiyor oğlum. Hareketleri, hal ve hareketleri bitmiyor ya. Sabır ediyorum, bekliyorum bir şey olur.
Tamam. Abi kalp kırmak kadar kötü bir şey var mı ya? Ne gerek var?
Kırılsın ya. Neden kopuyorsa da kopsun oğlum. Boş ver.
Zülal. Zülal seni böyle görmek istemiyorum. Ama benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi sihrime hazır mısın? Ammar Redus. Bu şaftı kaymış kızın yüzü gülsün. Ve asla üzülmesin. Amin.
Sen delisin.
Biliyorum. Ha şöyle ya, gül biraz. Hadi gidelim, çok durmayız zaten. Tamam. Evet gençler, kavga gürültü olmadan güzel güzel vakit geçiriyoruz, tamam mı?
Hoş geldiniz.
Ne oldu Zülal?
Kırık bir kar küresi vardı burada, gördünüz mü?
Yani ben bir şey görmedim ama düşmüş olabilir mi bilemiyorum ki.
Yani burada sandalyeler, mumlar, hiçbir şey gitmemiş ama senin kırık oyuncağın gitti öyle mi?
Buraya koymuştum.
Bak buradan en son ben çıktım. Mumları ben söndürdüm. Hatta geldim de ben yaktım. Ve burada hiçbir şey yoktu. Var mıydı kardeşim burada bir şey? Yok. Bu sana yaramıyorsa içme ya. Hayal görüyorsun. Bütün gecemi de mahvediyorsun.
Ya Kerim, beni eve bırakır mısın?
Ya bırak çocuğu rahat ya. Bak al yol orada. Buradan gidiyorsun. Varıyorsun gideceğin yere.
Ya Hüseyin, dikkatli konuşsana sen be, gitmek istiyorsa gideriz.
Ya sen de bir dur. Her yerden çıkıyorsun.
Abi sakin olsanıza ya.
Araya girmesin ya.
Ne kadar sinirlisiniz ya.
Arabada da böyle yapıp durdu. Bir bak işine ya.
Abi sakin olsanıza, küçücük mevzuyu ne hale getirdiniz ya? İki dakika bir şey içeceğiz, kalkıp gideceğiz ya.
Bütün günümü zehir ettim bugün. Siz için abi ben gidiyorum. Arabada beklerim sizi.
Nereye gidiyorsun sen? Ha? Nereye gidiyorsun? Mahvediyorsun lan günümü. Rezil ediyorsun lan beni her yerde.
Bırak, canımı acıtıyorsun.
Ne bırak? Bıktım ya.
Çek elini be!
Ya sen ne giriyorsun oraya be?
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum bak kız arkadaşına sahip çık ha.
Abi ne yapıyorsun?
Yeter be.
Bir şeyin var mı?
Boğazımı sıktı, daha nesi olsun?
Kerim gel. Kerim.
Kerim!
Hadi gelin arabada konuşuruz.
Sen git.
Ya olmaz Leyla. Hadi gelin.
Ya siz gidin. Merak etme bizi. Ben Ahmet abi ararım, gelir alır bizi. Tamam mı?
İyi peki tamam ararsın.
Ha, Ahmet abi nasılsın? Sağ ol. Abi sana bir konum atsam gelip bizi alır mısın acaba? Köy gibi bir yer ama merkeze yakın. Tamam. Tamam abi, konum atıyorum hemen. Çok sağ ol.